Sahnelere gidelim. Şöyle neşemize takınalım. Bakalım hafta sonunda kim nerede, nerede çıkmış, ne giymiş? Hadi bir şöyle kıpırdanalım.
Konser sahnelerini tıklım tıklım dolduran yıldız isimler performanslarını sevenleriyle buluşturdu. Hande Ünsal İstanbul'da sahne aldı. Sevilen isim dinleyicisiyle buluşmadan önce basın mensuplarının sorularını yanıtladı.
Albümümüz inşallah e, astrologlarımız da izin verirse diye <laughs> biraz ben buna inanarak hareket ediyorum. O yüzden e, biraz erteleme tarihimiz oldu.
Yalan değil, çalan kapıya, telefona, sen sanıp koşa koşa gittim doğru.
Simge Sağın Adana'da konser verdi. Başarılı isim siyah transparan kıyafetiyle sahne aldı. Güzel isim Adana'daki sevenlerine en sevilen şarkılarından Aşkın Olayım'ı söyledi. Nil Karaibrahimgil'in konuğu büyük alkış topladı. Ceyda Düvenci'nin kızı Melisa'yı sahnesinde ağırlayan Nil Karaibrahimgil, Kuzey Yıldızı şarkısını birlikte söylediler.
Yükseklerde güzelde, ben seni özlüyorum. Eğer çok çok özlersen kuş gibi konuşuyorum. Ben gel gel, Berkay
Ve Elif Buse Doğan da birlikte söyledi. Berkay sahnesine konuk ettiği Elif Buse Doğan'la birlikte Sezen Aksu'nun Ben de Yoluma Giderim şarkısını birlikte söyledi.
Hani satın alınan sevgiye alıştırılmış bir çocuğun el oyuncağı çabucak doyulur.
Ben de yoluma giderim. Bak.
Mahsun Kırmızıgül'ün konuğu arabesk müziğin efsane ismi. Ünlü türkücü kendisini dinlemeye gelen arabesk müziğin usta ismi Orhan Gencebay için Yazıklar Olsun şarkısını seslendirdi.
Yazıklar olsun.
Kaderin böylesine yazıklar olsun. Elimde insan Buna kulluk edene yazıklar olsun.
Günel sahnede mest etti. Azeri kızı lakaplı şarkıcı Günel parlak taşlı kıyafetiyle göz kamaştırdığı gecede sevenlerini performansıyla etkiledi.
Sana ben ezelden geldim ya. Kara kaşa göze belki kurban, taşıyım umudum başımda.
İmparator İbrahim Tatlıses'ten unutulmaz sahne. Şarkıcı Günel'den sonra sahneye çıkan efsane isim alkışlarla karşılandı.
Eski halimden eserim şimdi, ızdırap içinde yorgunum şimdi.
İmparator'dan sahnede çarpıcı açıklamalar. Bu sözler geçtiğimiz hafta Söylemezsem Olmaz programına bağlanıp kendisi için bazı iddialarda bulunan Metin Cantimur için mi?
Bunu gazlıyorlar, salıyorlar milletin üstüne. Bu da ne olduğunu tartmadan bilmeden tırr konuşuyor. Olmaz, olmaz. Allah'ın adaleti var, Allah'ın adaleti var. İnsanlar bırak ya, bir kahvenin kırk yıl hatırı vardır ya. Bırakın bu işleri. Yani insan ciddi olmalı kardeşim. Bir konuştuğu zaman yerini bulmalı konuşma.
Merak etmeyin. Allah sizden razı olsun. Allah sizleri bana çok görmesin. Allah beni de sizleri de bize çok görmesin. Azerbaycan'ın çok sevdiğim bir sözüdür. Allah seni bize çok görmesin. Sürünsün beni. Sen benim ölüm, ölüm kurtuluş.
Kendisini dinlemeye gelen misafirlerine unutulmaz bir gece yaşattı.
İnsanoğlu'nun vefa
Siz bizim V T R'yi izlerkenki yaptığımız yorumları dinlemeniz lazım aslında. Söylemeyeceğim, tamam Pınar, <laughs> söylemeyeceğim.
Bak şimdi.
Söz bende kalacak.
Bak şimdi ya.
Bak şimdi ama Hande Ünsal'a gideceğim. Biz sürekli böyle sahne kostümlerinde cüretkar tercih eden Gülşen'den ya da Hadise'den bahsediyoruz. Yönetmenim, bir Hande Ünsal'ın seçtiği o kostümü ekranlara taşıyabilir miyiz? O neydi öyle? Bakın bir tulum gibi, sadece sanki bir göğüs dekoltesi ama hayır, transparan.
Yok zaten.
Full transparan.
Bir de böyle her soyunan özgürlük naraları atıp da kadın haklarından dem vuruyor ya, ben de buna tav oluyorum. İyi o zaman hepimiz anadan üryan vaziyette toplu taşımaya binelim, sokakta yürüyelim, biz hatta öyle sunalım. Var mı böyle bir şey ya? Toplum önüne çıkmanın bir adabı vardır. Ne olursa olsun bir kere bu saygıdır. Önce kendine, kadınlığına, kendi bedenine, sonra da seni izleyen insanlara karşı bir saygıdır. Burada ben böyle bir şey göremiyorum. Çırılçıplak bir tül, İçinde de affedersiniz iç çamaşırı. Arkasını hiç dönmesin, zaten yayınlayamıyoruz arkasını döndüğündeki görüntüyü.
Arkası yok.
Arkasında hiçbir şey yok.
Bu zullamamız lazım.
Ve o vaziyette o danslar yapılıyor. Ya bu kızın sesi kötü desem kötü de değil. Çok güzel bir sesi var. Bir kere aileden gelmiş bir gırtlak var. Bu da onun en büyük şansı diyebilirim. Ama buna rağmen bu kıyafetlerin giyilmesi benim aklıma şunu getirdi. Ben bu kıyafeti giyeyim ki benim bari vücudumu konuşsunlar diyor. Bak Gülşen bile yapmıyor artık bunları. Gülşen bile artık modası geçti artık bu işlerin.
Şimdi o bir furyaydı.
Ya bir
Evet, evet, evet.
Yapıldı, geçti.
furyaydı artık, ne kadar çıplaksanız o kadar basit görünüyorsunuz. Bunu anlamanız lazım.
Avam, avam olunuyor yani gerçekten. Şimdi ben tabii ki bir sahne sanatçısı olarak, ben de bir sahne sanatçısı olarak artık ne giyilemeyecek.
Evet.
Gerçekten ben eski ne, ne giymemiş diye bakıyoruz.
Ne giymemiş diye bakıyoruz artık.
Bu çok aslında acı bir şey. Çünkü eskiden sanatçılığın bir ağırlığı vardı.
Evet.
Ne bileyim herkes bir de eşiyle giderdi, ihtişamı vardı.
Evet. İhtişamı vardı.
Onun farklı bir aurası vardı ama şimdikilerde bilmiyorum. Yani evet incesin, zayıfsın, her yerinde güzel yerinde ama bunu illaki açarak göstermenin bir alemi yok yani.
Kendisine.
Adana'ya gidelim, Simge var.
Heh, Simge.
Nereye?
Adana'da Simge çıktı. Sim- bir hemen tabii yani en ünlülerden şu anda sahne açanlardan bir tanesi Simge.
Gidelim.
Simge'nin kostümüne bir bakın.
Bak Sim, Simge'yi çok seviyorum
Bak aynı.
Evet.
ama Simge'nin bu kostümü de olmamış yani. Artık yani bunlardan bir çıkmak lazım. Yani artık gerçekten giy, giyinik, giyinik olmamız, yani gerçekten giyinmemiz gerekiyor ya.
Göğüs dekoltesi fazla. Evet. Evet. Göğüslerini açmanın ne alemi var Simge? Yani senin buna ihtiyacın yok ki zaten şarkıların beğeniliyor.
Hayır, bu normalde kendi evinde e, dolaşırken, yatarken giydiğimiz gecelikler gibi bir şey bunlar
Neden bunu? Ha?
Evet.
artık yani.
Evet.
Kombinezonlarla falan çıkıyorlar.
Kombinezonlar gibi bir şey yani kendi özelimizde giydiğimiz.
Bir de şunu düşünün, şimdi sevgilinizde ya da eşinizde falan gidiyorsunuz dinlemeye, değil mi? Hani ne giymiş diye bakmak yerine ne giymemişi görüyorsun. Bir de altta oturanları düşünsenize, her şey ortada. Odaklanamıyorsun sesine falan artık. Bir süre sonra da basit gözükmeye başlıyor gözüne. Sanatın ikinci planda kalıyor senin artık.
Bu sanatına güvenmemekle de alakalı bir şey. Sesine, sanatının, şarkısının vereceği, göstereceği etkiye güvenmemekle, özgüvensizlik Öyle ama özgüvensiz o zaman yani niye bu taraf böyle bunlardan nemalanmayı umuyor ki?
Ama yo, Simge'nin sesi
Evet.
Peki O Ses Türkiye koltuklarına kimler oturacak?
Hı.
Süperstar Ajda Pekkan O Ses Türkiye koltuğuna oturacak mı? Hadi bir izleyelim, sonrasında konuşalım.
Türk müziğinin süperstarı Ajda Pekkan'dan genç şarkıcılara olay gönderme.
Eski heyecan kalmamış kimsede artık.
Müzik piyasasında eski heyecan kalmadı diyen Ajda Pekkan aradığı heyecanı ekranda mı buldu? Süperstar O Ses Türkiye'de jüri mi olacak? Ajda Pekkan yarım asrı aşkın sanat kariyeriyle Türk popunun en ikonik isimlerinin başında geliyor. Pandemi döneminden sonra ara verdiği sahnelere geri dönen Ajda Pekkan, kıyafetleri, sahne şovları, dansları ve şarkılarıyla her konserinde gençleri adeta cebinden çıkarıyor. Süperstarlığını konuşturuyor. Yaşamını uzun süredir Bodrum'da sürdüren Ajda Pekkan, magazin gündeminde de yerini sıkça alıyor. Diva Bülent Ersoy'la yıllara dayanan rekabeti, bitmeyen polemikleri hala sürüyor. Kardeşi Semiramis Pekkan'la sürtüşmeleri zaman zaman yeniden gündeme geliyor.
Sizin konserinize gelsem ve en önde protokolde otursam ve ondan sonra gitsem sizce ne dersiniz? Sizin konserinize gelsem ve en önde protokolde otursam ve ondan sonra gitsem sizce ne dersiniz?
Müzik piyasasının artık bir endüstri haline döndüğünü söyleyen Pekkan, eski müzisyenlik anlayışının kalmadığını vurguladı. Müzik piyasasında eski heyecan kalmadı diyen Ajda Pekkan için ortaya atılan yeni bir iddia daha gündeme bomba gibi düştü. Süperstar yeni sezonda O Ses Türkiye'de mi? Ekranlara bir süredir ara veren O Ses Türkiye'nin bu sezon yeniden yayınlanacağı ileri sürüldü. Hadise ve Ebru Gündeş arasındaki yasak aşk skandalının ardından popülerliğini kaybeden yarışmanın iddialı bir kadroyla ekranlardaki yerini alacağı bir magazin sayfasında iddia edildi. O Ses Türkiye'nin jüri koltuğunda Ajda Pekkan dışında kimlerin olacağı ise sosyal medyanın en çok konuşulan konularından birisi oldu. Yapılan yorumlara Hadise'nin O Ses Türkiye'de olmamasına kesin bir gözle bakılırken diğer kadın jürinin yine Ebru Gündeş olacağı konusunda görüşler hakim. Erkek jüri için ise yorumlarda Murat Boz ve Gökhan Özoğuz'un adı sıkça yazılıyor. Bakalım O Ses Türkiye ekranlara geri dönecek mi? Jüride kimler olacak ve eski başarısını yakalayabilecek mi?
Şimdi biz geçtiğimiz hafta konuştuk bu konuyu.
Hı hı.
Sizin O Ses Türkiye jüriniz kim diye de sizlere de sormuştuk. Yine soruyoruz. Sizce o koltuklara kimler oturmalı? Eski jüriden mi birileri olmalı özlediğiniz, yoksa yeni isimler de olmalı mı? Ajda Pekkan ismini Pınar Eliçe vermişti geçtiğimiz hafta. Ben görmek isterim demiştin.
Vermiştim ama sonra eve gittiğimde düşündüm ki olmaz.
Neden?
Niye?
Çünkü neden olmaz? Şimdi e, Ajda Pekkan evet büyük bir süperstar.
Evet.
E, çok da önemli bir sanatçı.
Evet.
Bir sahne sanatçısı. Ama Halkla çok bütünleşebilir mi? Şimdi e, o yarışma çok enteresan bir yarışma.
Hı hı.
Yani o koltuğa oturduğunuz zaman bir kere espri anlayışınız olacak. Orada bir mücadele vereceksiniz. Çünkü yarışmacıları öbürü kapıyor, öbürü kapıyor falan filan derken Ajda Pekkan'ın öyle bir e, şeyi olabilir mi onu düşündüm.
Bak şimdi.
Yani o mücadelenin içerisine girip, çünkü konuşkan biri değil.
Bak şimdi
Aa hadi canım
Konuşkan,
canlandıralım.
ya.
Ben Ajda Pekkan'ım,
Yok
bak ha
dönüyorum.
Evet dön dön.
dön, bak dön
Çok iyi bir ses geldi.
Dön.
Dönüyorum, tamam
gel.
Dön dön.
döndüm.
Dön.
Bastı. Bu gerçekten bu yorum beni çok heyecanlandırdı.
Aa, ya o kadar değil ya ama.
Ama mimik yapamıyorum çünkü estetikliyim. Ya böyle yani şimdi bunu izleyeceğiz biz bakın.
Şimdi, şimdi e,
Haksızlık yapıyorsunuz Ajda Pekkan'a ya aman ya.
Bak müthiş bir star, bak bakın müthiş bir star ancak televizyon dünyası böyle bir yer değil.
sahnede evet. E,
Sahne başka, televizyon başka. Televizyon renkli karakterleri sever.
aynen.
Mizah duygun olacak. E, her an her şeyi yapabilecek potansiyelde olman lazım.
İrem Derici.
Ee, böyle biraz çılgın, marjinal
İrem Derici.
Heh bak.
İrem Derici.
olman lazım. Ya da canlı performansta çok iyi olman lazım. Ebru Gündeş performanstan yırttı.
Evet.
Bak o
Evet.
O da çok konuşkan
mesela Gökhan,
O bir giriyordu şarkıya.
değildi.
Gökhan mizah duygusuyla orada oturdu. Murat Boz da Hande flörtleşti ve mizahla orada oturdu.
Evet. Evet.
Beyazıt'ın orada kalış sebebine bakın.
Evet.
Yani bu iş böyle bir iş. Show business.
Yani
Ajda Pekkan doğru bir seçim değil
çok
Yanlış
bence.
adapte
Ben izlemek
yapıyorsunuz.
olabileceğini
Bir dakika
istemem.
düşünmüyorum.
sözü biraz da ben alayım ya.
Tabii.
Yanlış yapıyorsunuz. Ajda Pekkan sizi e, televizyon programı diye yer yutar ya. Ajda Pekkan yıllarca televizyonda yapmış. Ajda Pekkan talk show'larda.
Sene kaçtı abi?
Ne seneyle ne alakası var? Ne alakası?
Aa, jenerasyon değişti, üstüne üç kuşak geldi yahu.
Seneyle ne alaka? Ajda Pekkan
Ay.
Bugünü konuşacağız.
jenerasyonu yakalam yakalamıyor olsa tercih edilir mi?
Bugünü.
Konuşulur mu?
Sahne başka.
Konserlere çıkar mı?
Ne
Sahne
Konser, Ajda
bileyim.
başka.
Pekkan'ın verdiği konserleri kim veriyor? Ajda Pekkan sonra Ajda Pekkan'la oturup bir diyalogda bulundun mu?
Ya ne bileyim.
Ajda Pekkan kadar esprili bir kadın ben az bilirim.
<laughs> İşte Pekkan kadar
Kadın sanatçı.
Bir tek sen biliyorsun herhalde abi.
taş düşsün diyecek sandım.
Çünkü hiçbirimiz bilmiyoruz.
Hayatım tabii ki ben biliyorum. Ajda Pekkan'la benim yıllarım geçmiş. Gazeteci sanatçı ilişkisi <laughs> olarak yanlış anlama ama sevgilisi Beyazıt Öztürk'le bir dakika, bir dakika, bir
Halka, peki soralım, halka geçmiş mi?
Tek
dakika, bir
Halka geçmiş mi
tek arkadaşlar bir
dakika.
samimiyeti?
Bir şey söyleyeyim.
saniye Bilal abi anlat.
Bir, bir de bir öneride bulunayım. Sevgilisi eski sevgililerinden Beyazıt Öztürk, Ajda Pekkan, Ajda Pekkan,
Aa!
Hayda.
ondan sonra bir dakika Murat Boz ve Hadise. Tadından yenmez bu jüri.
Ha.
Bu jüri tadından yenmez.
<laughs>
Benim benim tavsiyem, önerim bu.
Bir dakika, bir dakika Bilal Beyciğim.
Bir dakika, kendi jürisini açıkladı Bilal Özcan.
Evet.
Bir daha açıkla.
Evet.
Bilal Özcan O Ses Türkiye jürisi.
Beyazıt Öztürk,
Sevgililer miydi onlar?
Evet.
eski sevgililerinden Ajda Pekkan,
Aa.
Evet.
Murat Boz ve Hadise.
Murat Boz ve Hadise.
Bence en iyi jüri bu olur.
Açıkla Pınar, kendi jürini açıkla.
Evet.
İrem Derici, Murat Boz, ee, bir tane Bülent Ersoy.
İrem Derici. Murat Boz.
Ben, Bülent Ersoy.
Bismillahirrahmanirrahim. Semih Cenk.
Semih Cenk. Evet. <laughs>
Pınar, Pınar'dan geldi. Evet, Didem'in jürisi geliyor.
Ay Semih Cenk de hiç konuşamıyor ya. Semih
Didem jürini söyle.
Açar.
Cenk de böyle yapay zeka robotu gibi.
Jürini söyle.
Ben Ebru Gündeş'i yeniden istiyorum.
Semih Cenk'e laf yok.
Bir kere ben çünkü ben yorum severim.
Ebru Gündeş'i oturtturdu.
Ben orada şarkı dinlemek istiyorum O Ses gibi bir programda.
Tamam. Oturdu Ebru Gündeş. O zaman Hadise elendi.
Murat Boz'u istiyorum bir kere. Murat orada yakışıklı, enerjisi falan güzel.
Tamam.
İrem Derici'de o fırlamalık var, onu istiyorum. Bir de Gökhan'ı. Gökhan da iyi iş yapıyordu orada.
Gökhan istiyorsun. Gökhan yok ya. Gökhan'ı eledim. Beyazıt Öztürk oturdu.
Ha beyaz beyaz.
Beyazıt Öztürk'ü
Beyaz, beyazsız
Beyaz gelsin.
oturttuk.
Otur.
olmaz.
Gökhan ele.
Tamam bak. Beyazıt Öztürk. Murat Boz. Hadise, ben kimse kusura bakmasın. Hadise oranın neşesi, kahkahasıyla, varlığıyla neşe katıyor. Bir de İrem Derici. Bakın İrem Derici O Ses Türkiye'ye yarışmacı olarak katılmış bir isim. O koltuğa
Ya çok enteresan.
Hak ediyor bence ya.
oturursa bak zaten fıkır fıkır şıkır şıkır doğaçlaması, neşesi.
Uçurur programı.
Yemin ediyorum İrem Derici.
Ama İrem artık bıkmış, şey demiş. Beni artık hiçbir YouTube programına çağırmayın
Ne demiş?
Çağırmıyor.
yeter. Çünkü kadını her YouTube açan İrem Derici'yi ilk konuk alıyor.
Ha.
Muhabbetinden <laughs> dolayı. Bir de Argos falan seviyor ya o.
Argo, argo. Ha işte orası argoyu kaldırmaz ama bak öyle bir e, sıkıntı var.
YouTube'da rahatlar. Aa, bravo. Şimdi o konuşmaları televizyonda yapamazsın.
Yapamaz.
Öyle kolay değil o işte.
Yapa evet.
Ama yine de enerjisi çok güzeldir İrem'in, götürür.
Ayrı konu. Ayrı konu işte onu öyle bir konuşma yapamayınca ne kadar verimli olur onu da bilemedim.
Götürür yayını. Ha.
Evet.
E Ajda hiç konuşamıyor, okey olsun
Ya
Hadi canım aman
diyorsunuz.
işte ben sonra dedim ya eve gittim.
ya. İkide bir aynı şeyi söylüyorsun ya.
Ay bombayı attım şimdi.
Yok öyle bir şey ya. Yok öyle bir şey. Kadın sular seller gibi konuşuyor ya.
Ya ne bileyim çok da ha?
Nereden çıkarıyorsunuz ya?
Ne bileyim.
Ya onu yapan Semiramis Pekkan.
Yani
Semiramis Pekkan çok tatlı enerjisi, konuşması.
çok da konuşkan biri değil gibi geliyor bana
Yanlış söylüyorsunuz.
Ajda bence de hiç değil.
Ajda Pekkan'ın.
Bir şey söyleyeceğim. Ajda Pekkan'ın hatırlıyor musunuz? Protokolü fırçaladığı bir anı vardı. Bütün yarışmacıları fırçalaması yok mu gidip de orada? Çünkü genç jenerasyonla ilgili de çok büyük bir açıklamada bulunmuş. Heyecan kalmadı demiş.
Ha.
Tabii tabii. E şimdi genç jenerasyon gelecek karşısına mesela jüri üyesi olarak düşünün Ajda'yı.
Ha tabii ki.
Herkese fırça.
Yani fırça
Ya prestij olarak orada olması evet güzel olur ama renk katar mı?
çok önemli.
Hayır, çünkü reytingi yok. Yok.
O zaman dönüşümlü olsun. İki ay Ajda, iki ay Ebru Gündeş.
Olmaz öyle ya.
Niye olmasın ya? Bir, bir
Ne
Olmaz öyle.
kere de böyle denesinler.
dönüşüm ne demek ya Bilal?
Denesinler ya.
Olmaz.
İki günü olsun, iki günü olsun.
İki ay öyle, iki ay Ebru Gündeş, iki ay Ajda Pekkan.
Aa, öyle
Olmaz mı?
Yok, Ebru olsun ya.
bağlayamazsınız seyirciyi.
Ha?
Ebru olsun.
Seyirciyi bağlayamazsınız televizyonda.
Bağlanmaz mı? Ümitle bekler. Öbürü gelsin.
Yok ya. Aa. Yani ben her zaman yani bir, bir program bir insana mal olduğu zaman onu görmek istiyor insan.
Yani.
Mesela biz Hadise'yi niye hep istiyoruz görmek? Yıllardır o programda var olmuş bir insan oluyor.
Evet evet.
Yani halkın gözü alışıyor ve onu görmek istiyor.
Başarılı, başarılıydı bir de.
Ama daha
İşini iyi
Başarılıydı, o da
oturamaz.
yapıyordu.
Acun söz verdiği için o ses rap'e koydu onu yine.
ayrı konu.
Dijitale koydu ama ı, televizyona ı,
Ama öyle. Yani.
Yani.
Hep öyle mi diyorsun?
verilmiş sözler var.
Vallahi bilemedim.
Yani Ebru Gündeş de tamam güzel olabilir ama ben ben yani Ajda'yı görmek istiyorum ya.
Ama bak Ajda Pekkan'ı o zaman şeyde de görebiliriz.
Süperstar görmek istiyorum. Ha?
Hayır, her şeyi göre, gör, görebiliriz.
Nerede?
Bir E, hani eskiden yarışmalar yapıyordu ya, ikon yarışmaları, kıyafet yarışmaları,
Evet, evet, evet.
Hmm, bak öyle bir şey de olabilir.
stil. Ha, işte benim stilim yarışması gibi bir şey dedi.
E çok konuşmasına da gerek yok orada, evet.
Ha, orada sadece kıyafetler konuşuyordu.
Yok canım. Haksızlık yapıyorsunuz ya.
Duracak diyorsunuz.
Kendisi işi değil ki o, niye yapsın onu ya?
Ajda Pekkan günümüz sanatçılarıyla ilgili yaptığı açıklamalardan bir tanesi de ben çok uğraştım bu uğurda, çok emek verdim şarkıcılık yolunda ama şimdi bakıyorsun yeni jenerasyon hemen para kazanayım derdinde.
Doğru. Doğru söylüyor. Çok doğru söylüyor.
Pınar sen de bilirsin buraları.
Tabii ben, bizim Erdem Siyovişgil şan hocamızdı. Ben o zamanlar yirmili yaşlarındaydım. Kendisi de bayağı olgundu ve Ajda Pekkan'dı artık. Ve ben Erdem Hanım'ın evinde piyanonun başında gördüğümde şok yaşadım. Hala eğitim alıyordu ya.
Tabii canım hala.
Hadi ben bilmiyordum, eğitime gidiyordum. Ama kendisi böyle bir e, hala o amatör ruhu her zaman için var olmuş.
Ba- İzleyicilerimizden öneriler geliyor şu anda Söylemezsem Olmaz'ın son postunun altında.
Ne?
Kibariye olsun demişler. Bak Kibariye de güzel olur. Aa niye ya?
Ya.
Ya biraz neşeli, biraz böyle komik, esprili birilerinin olması lazım.
Niye ya? Ne eğlendirir var ya.
Şimdi Ajda Pekkan'a laf atacaksın.
Life is life. <laughs>
Belki yanlış anlayacak Ajda Pekkan yani.
Evet.
Ona laf da söyleyemezsin. Şimdi böyle iki espri yapacaksın mesela falan diyecek yani.
Evet.
Hani yanlış anlayabilir, espri o kıvrak.
Ya se- senin o esprini kaldırmaz yani Ajda Pekkan.
Evet, biraz komik, komik olması lazım ya.
E, tabii yani biraz.
Bilemiyorum ya, bilemedim. Ben bir şey söyledim geçen hafta ama.
Peşin hükümlüsünüz.
Ha?
Peşin hükümlüsünüz diyorum.
Bir bakmak lazım.
Bilal abicim sosyal ortamında, arkadaş ortamında nasıl biri olduğu bizi ilgilendirmiyor.
Ya öyle tanınmıyor ama. Ajda Pekkan sektörde öyle
Bize ne veriyor?
Şimdi bir
tanınmıyor.
Ben bununla ilgilenirim yani.
dakika, bir dakika.
Evet.
Yani halkla bütünleşmek denen bir mevzu
Halka
Evet.
var ya.
geçmiyor işte hiçbir zaman
Aman canım ya.
Ha, ha. Ajda Pekkan
samimiyeti.
Geçmediği için, bir dakika bir dakika.
hiçbir zaman için halkın içinde olamadı.
Ge- geçmediği için halk altmış senedir zirvede tutuyor onu ya. Hadi ya.
Başarısı yeteneğinden dolayı diyorum.
Aman canım ya.
Ama Bilal abicim yani jüri üyeliği yapmak başka bir yetenek yani.
Mizacından dolayı değil.
Orada doğaçlama kendinden bir şeyler katabilmen lazım.
Aynen öyle.
Esprili o, bu şov programı sonuç olarak. Ajda Pekkan'dan bu çıkar mı çıkmaz mı?
Aynen.
Acun Bey, Acun Ilıcalı açıkla. Birbirimize girdik burada.
Ne zaman ne zaman yayınlanıyor Ses Türkiye?
Açıkla O Ses Türkiye jüri üyelerini.
Daha var.
Kimler oturacak bu koltuklara?
Bize otursunlar böyle dörtlü.
Merak, evet yani. <laughs> Pınar Eliçe'den yeşil ışık elbisesiyle, elbisesiyle yeşil ışık diyor ki beni oturt.
Bak diyor.
<laughs> Hayır, bizi dedim.
Leopar, leoparlarıyla renk katar.
Bizi dedim ya, bizim masayı dedim. Yok, ben masamdan memnunum.
Kız bizim ne işimiz var?
Ben hiçbir yere gidemem vallahi. Hiç kusura bakmasın.
Bence mizah, mizah duygusu olan insanların yapması lazım bu işleri biraz da.
Kesinlikle.
Yani sen yapamazsın demek istiyor bana.
Renkli karakterlerin.
Didem sen ne demek istiyorsun şu an?
Hayır hayır e, yani oradaki jüri.
Hadi kavga edin. Hadi birbirinize girin.
Ya bizim masa on numara ya. Dört dört bizim masamız, dört dörtlük.
Hadi.
Bizim masamız okey de o masayı
Şu
dört yüz dört.
konuşuyoruz.
şu tik şu TikTok muydu?
Bizim
Taktik miydi? Neydi? Bir platform var ya. <laughs> Orada birbirlerini yolan iki tane kadın gibi.
Evet.
Hadi hadi kavga edin. Kaos istiyorum.
Kaos yayıncılığı.
Ay Allah'ım ya.
Yani evet, Ajda Pekkan konusunda biz Söylemezsem Olmaz masası olarak her türlü baktık.
Her açıdan baktık.
Olmuyor, olmuyor yani.
Yok.
Oraya bir bakıyoruz oturuyor.
Benim kafaya hiç yatmadı bu fikir.
Ya olabilirliliği de var ama olmaz.
Mm-mm.
Olur olur olur.
Bir de onu yönetmek de zor bence.
Bal gibi olur.
Nasıl yöneteceksin o kadar insanı? Oraya gelen konuklarla, yarışmacılarla saatlerce çekim yapıyorlar mesela
Bal gibi olur.
Bence den, deninle bilinir.
orada. Aa, ben tamam, Ajda Pekkan elendi. Şu anda elendi, bitti.
Öyle mi diyorsun?
Yok.
Aynen.
Tamam, adaya veda et.
Vallahi oturtun İrem Derici'yi, çatır çatır alsın götürsün, damgasını vursun.
Ya İrem Derici bir canlı bomba ama bak Hande, İrem tamam da ya emin misin?
Gelmiş geçmiş en iyi O Ses Türkiye. Yapmaz. Zeki bir kadın o. Bir de bant çekiyorlar.
Yani ha bilemem.
Bant çekiyorlar. Yani bir şey olsa hallolur.
Bence Acun bunu oylama yapsa ya.
Bence de.
Ya evet.
Bak halka sorsa, o, bu, bu tip konularda güzel nabız yoklar.
Evet. Doğru.
Bence halka sorsa kimi istiyorsunuz diye, yani kimi görmek istiyorsunuz jüride değil mi
Arge yapsın. Yani.
Evet, altın kelebek gibi oynasınlar.
mesela? Bizim yaptığımız gibi.
En sonunda da bir torpil yapsınlar. <laughs> Altın kelebekteki gibi.
Sen oraya geçiyorsun galiba şu an.
Aynen.
<laughs> Geçiniz, buyurunuz.
Ha, yani geçmeyeceğim. <laughs> Geçmiyorum. <laughs> Reklama
Evet.
Ay tamam.
geçeceğim arkadaşlar.
Ha, okey.
<laughs>
Peki.
Reklam.
Şaşırttı.
Peki tamam, o zaman dur şimdi.
Hadi bakalım.
Ebru Gündeş'in şu girişlerini çıkışlarını konuşmuştuk. O Ses Türkiye koltuğundaki en sevdiğimiz anları durduğu yerde bir anda söyleyin diye bir şarkıya girerdi.
Ya.
Şükran Ovalı dizide bir söyleyin söylemiş. Bakayım beğenecek misiniz, beğenmeyecek misiniz? Bir duyalım.
Bırak Ebru Gündeş söylesin, sen bir daha bu işlere mümkünse girme.
Söylemeyeydi.
Bakın çok iyi oyuncu olabilirsiniz. İşte ses tonunuz çok güzel oluyor. Bana da söylüyorlar. Ya Didem senin sesin gürül gürül. İşte Ebru Gündeş gibi okursun falan. Şarkı söylediğindeki ses tonunla konuşma tonun aynı değil. En iyi sen bu işi bilirsin zaten Pınar.
Değil.
Bütün oyuncular bu şan eğitimlerini alıyorlar ama herkes şarkı söyleyecek diye bir şey de yok.
İyi söyleyen oyuncular da var ama.
Yani Serenay.
Aa, Serenay Sarıkaya söylesin.
Bak var. Ama şimdi bu şarkı zaten Ebru Gündeş çok güçlü bir ses. Ve ona mal olmuş bir şarkı.
Evet.
Yani Ebru Gündeş'in üstüne çıkılması veya hani bir tık altı olması gerekir ama bu yerlerde yani.
Tabii tabii tabii. İyi, iyi söyleyemiyorsun.
Ama kendisi de açıklama yapmış.
Bir daha yapma.
Ben burada zaten hani böyle şeyim, sarhoşum, o edayla bir anda.
Ya ne olursa olsun.
Gerçi ondan da güzel ses beklemiyorsun.
Ne olursa olsun.
Öyle bir hani espriyle
Ses rengi kötü, evet.
Hayır ama şimdi
karışık bir
Kötü kötü.
bak güzel ses beklemiyorsun ama böyle bir şaşırtması da lazım seni.
söylem. Evet, değil mi?
Tabii.
Evet.
Aa demen lazım ya. Hoş olmuş.
Ver bir de yönetmenim Ebru Gündeş'ten.
Ya
Ben söyleyeyim.
Ver bir de Ebru Gündeş'ten.
Hadi Pınar biz söyleyelim. Reklama reklama
Bu şarkı söylemeye
ben ben bu şarkıyı
giderken.
meraklı.
bilmiyorum.
Aa, söyleyin bir daha anmasın benim adımı.
Ben ben iyi olmadığım şarkı bak bak.
Söyleyin daha
Bak bak nasıl hevesle hemen giriyor
Evet,
unutmadım
söylüyor.
yapımcılar albüm yapın çünkü çok istiyor bu kızımız <laughs>
yalanlarını.
Ya bu
bu işleri.
Söyleyin mahşere sakladım
şarkının ismini söyleme. Söyleme.
Olmadı, olmadı, olmadı,
yalanlarını.
Çarpı
olmadı.
Söyleyin
bizde değilsin.
Olmadı.
Ben ben kabul ediyorum
bilsin.
Çarpı.
biz de.
Çarpı.
Ben beğendim.
Olmadı.
Söyleyin bilsin.
Daha güzel söylediği şarkı.
Burcu Esmersoy'la tamamlayacağım.
Aynen.
Magazin turunda Burcu Esmersoy bir davete katılmış ve muhabirler sormuş. Yüzünüzde bir değişiklik mi var Burcu Hanım demişler. Burcu da demiş ki yüzüme asla işlem yaptırmam. Sizce yüzünde işlem var mı yok mu?
Şimdi bence asla yüzümde işlem yok demesi zaten yer çekimi denen bir olay var. Belli bir yaştayız.
Hı hı.
Hepimiz belli müdahaleler yapıyoruz. Ama nedir? İşte illaki dolgu değildir bu. Vitaminlerini yaptırırsın ki şu an zaten vitaminlerin yaptırma mevsimi. Onu söyleyeyim hanımlara.
Hı.
Cildini temiz bakarsın. Ha, sağlıklı beslenmeyle de alakalı. Bir de tabii ki genetik özellikler çok önemli.
Ama şimdi burnunda estetik yok, işte bakıyorsun dudağında yok falan. Belirgin estetik operasyonlar yok. Hani herkesin yaptırdığı bu koca koca yanaklar falan. Ben de zamanında o akıma kapıldım gittim. Allah'a çok şükür ki indirttim. E, özüme döndüm.
Özüne döndün.
Herkes zayıfladım mı diye soruyor. Aslında hayır. E, bunları erittim. Çünkü herkes birbirinin klonu gibi olmaya başlamıştı.
Evet. Evet.
Ama Burcu'da var.
Şu anki akım bu. Göz kapağı estetiği var.
Göz kapağı var.
Başka?
Bas, başka kaşlarını inceltmişti.
Bunu devlet bile yapıyor. Annem bile yaptırdı göz kapağını. Ne var bunda?
Kaşlarını inceltmişti.
E, inceltir.
Dudaklarını, dudaklarına bazen dolgu yaptırıyor. Faydalanıyor estetikten yani. Niye yok diyor ki yani?
Ya şuna inanamıyorum, iki bin yirmi dörtteyiz yani uzaya falan çıkıldı, hala onda estetik mi var, bunda bilmem ne mi?
Hiç yaptırmıyorum diyor. Evet, kaçtasın?
Biz niye burada sınırlı kaldık ya?
Kendisi söylüyor. Kendisi söylüyor bende hiçbir şey yok diye.
Biz sanki estetik
Seviyoruz bu sporu
Şimdi
yaptırmak kötü bir
ama.
bak, hiçbir şey yok
şeymiş,
Seviyoruz.
dersen irdelerler.
yuhalanacak bir şeymiş gibi.
Tabii canım.
Hiçbir şey yok dediğin için
Evet.
Öyle diyor, kendisi söylüyor.
irdeleniyorsun.
Acaba yüzüme asla dokundurtmam dediği nokta herhalde dolgulardan bahsediyor
Var desen de eleştiriliyorsun ki.
Ya dolgu olabilir, bir de neşter, yani cerrahi yöntem olabilir ki kaldı ki ben onu ben onu hiç tavsiye etmiyorum.
bence Burcu. Evet, evet. Aynen mesela o kaldırma, gerdirme. Hmm.
Yani e, mümkün olduğu kadar, ha ihtiyaç varsa tabii ki yaparsın ama benim tavsiye ettiğim bir şey değil.
Hmm. Evet. Ben şeyi sevmiyorum, şu uzaylı gibi yapıyorlar ya kendilerini, şu bir de bu sosis
Yok.
O Bella
dudak, ağızları böyle
Ama ne kadar çirkin
Hadid
kapanamıyor.
o ya, ne kadar kötü o ya.
O korkunç bir şey oluyor
badem göz
Çok kötü ya.
ya.
ameliyatıydı.
Bak, badem göz
O evet.
Çok kötü.
ameliyatına bir şey demem.
En sıkıntılı o.
Çünkü o, o sağlıktır. Bazı göz kapakları çok düşük oluyor ya. Yani
Annem de yaptırdı, devlet
Onu işte kestiriyorlar.
hı?
hastaneleri de yapıyor bunu. Bu sağlık için yapılıyor bu arada.
Göz kapağı ameliyatı artık ameliyat bile değil yani.
Göremiyorlar çünkü artık yani.
Evet, aa arkadaşlar efendim
Aynen öyle.
Bitti mi?
haftayı açtık.
Aa.
Bugünü tamamlıyoruz. Yarın sekiz kırk beşte Beyaz T V ekranlarında aynı masada konuşacağımız konularda sizlerin yorumlarıyla şu programı yapalım diyoruz. Talibiz efendim, gününüz güzel geçsin. Görüşmek dileğiyle.
Hoşça kalın.